Minecraft evinden hepinize merhaba arkadaşlar. ConConcraft'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız. Evet arkadaşlar, ConConcraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz üzere şöyle bir John John turu atalım mı arkadaşlar? Böyle roketimiz fazlayken atalım diyormuşum. Tabii ki de fazla değil.
Biz de roket istiyoruz.
Avcunu yala.
Burak Hacım.
Fakirlikten.
<laughs> Efendim.
Burak Hacım.
At havadan.
Burak
Ha.
Havadan at vur.
Hacım gelir misin lütfen?
Evet, geliyorum.
Şimdi bu dükkan abi şö-, çöpe çıktı.
<laughs> Kentsel dönüş, kentsel dönüşüm nedeniyle kapatılmıştır.
Bunu bence T N T ile patlatalım yıkımını. Valla.
Hakan, belediyemizde T N T kullanılmadığını hatırlatmak isterim sana. Yani o T N T'yi alacaksın, patlatacaksın, sonra olmayacak.
T N T var bende.
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor. Kimsin sen?
Çık dışarı.
Oo.
Dışarı çık. <laughs> Evet
Geldi.
Ben gidiyorum.
arkadaşlar, bugün gitme. Hayır, kal, gitme, kal bu şehirde.
Yumurtacı Eren gel.
Biz bugün biz bugün Eren'le bunları bir trolledik.
Tamam buradayım. Tamam gitmiyorum.
Hakan'ın videosunu izlediyseniz arkadaşlar görmüşsünüzdür.
Sana yemin ediyorum bak,
yüz
Aynen.
Hilal abla, Hilal ablayı nasıl sinirlendirdim var ya.
yılın ya yüz
Bak
Aynen.
yılın trollüydü Eren, Eren
dua et, dua et çok şey yapmadı bak yani Hilal abla çok sinirli bir insan.
Vallahi aynen öyle.
Tövbe damarına basmayın ya.
şöyle var ya, aynen bu şekilde M S G Eren kanka bir dakika kaldı. Böyle yazıyorum. Görünmezliğin süresinin bitmesine bir dakika kaldı. Eren geliyor, potion'u vuruyor. Biz bunlara yumurta atıyoruz, vuruyoruz. Gençler o kadar güzel trolledik ama gerçekten çok eğlendik bayağı bir.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi?
Neyse, bu bölümde görmüş olduğunuz üzere e, dört kişiyiz. Yani toplamda dört kişiyiz. İşte Hilal, Hakan, Eren var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Şimdi Hilal
Biraz
Hoş bulduk.
abla biz de
geç ol.
Aynen.
Burak'ı trolleyeceğiz değil mi?
<laughs> İksir
Tabii. Ne sandın?
Ee, tabii.
satılır bin T L.
Ve biz bu videoyu Burak'a Burak'ı çektiriyoruz.
Kanka adamsın.
<laughs>
Şimdi Hakan'cığım bak, ben de troll yapacağım bak. Ölüm makinesiyle böyle ateşlere <laughs> edeceğim diyor işte.
Hayda ya saçmalama Burak abi.
Aa, civciv çıktı.
Ee, aa.
Ya çok tatlı.
Hayda ana.
Aa vurdu.
<laughs> Buna vurmamın sebebi çünkü arkadaşlar bugün size yeni
Böyle, böyle bir şey olamaz ya.
Bak küstü bak kız küstü kız.
para...
Bak gidiyor.
Dur kanka.
<laughs>
<laughs> Gördün mü? Gördün mü? Hedefi gördün mü kanka? Ateşe attım sürekli. Neyse arkadaşlar, sizin şu anda umarım like attığınızı düşünüyorum. En az otuz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz like gelmezse yeni bölüm gelmeyecek.
Neredesiniz?
Oha lan, ciddi ciddi dedik. Ee, neyse arkadaşlar. A, a, aynen, geliyor ya.
dokuz bin of gelir ya.
John John'a geliyor.
Aynen gelir.
Arkadaşlar şimdi atar değil mi kanka Eren?
Kağıcılar atar.
Eren bunlar bizi anlamıyorlar kanka, gel.
Atarlar atar.
Onların ikisi bir grup, biz ikimiz bir grup.
Tam emin olamadım ama inşallah atar.
Ne?
Neredesin ha?
Sen K'cılara laf mı ettin? Hemen ateş
Evet.
Hayır asla asla ne haddime.
ediyoruz. Like'lara, like'lara ateş.
<laughs>
Tamam neyse arkadaşlar, şimdi e, bu video biliyorsunuz stok. Belki de e, hangi günler atacağımı öyle bir karıştırdım ki. Bundan önce çüksüz gelmiş olabilir, gelmemiş olabilir. Bed Wars gelmiş olabilir, gelmemiş olabilir. Yani beyniniz error vermiş durumda benim. E, şimdi kankamın dükkanına, yapı dükkana gideceğim ve malzeme bakacağım. Kankacığım dükkanından bana bir kıyak yapsana.
Oğlum bir kuarts alsanıza
Hayır.
Ee, nasıl?
ya. Kuarts bitirmişsiniz.
Kuartz, kuartz çok zor çıkıyor ya.
Burak'cığım.
Var ya hani kuartz kalmadı.
Burak'cığım. Burak'cığım.
Şimdi
Yok mu
Çok güzel
bekliyorum.
Fatih?
Ha.
kılıçlarımız var.
Çekik left the game. Ha, ne satışın var Hakan'cığım?
Oyun
Çok güzel kılıçlarımız var. Ee, buradan.
Hakan'cığım benim End'den bulduğum kılıçlar bana yeter. Ben sana satayım mı?
<laughs>
<laughs> Şaka yapıyorum.
İşte hayattan soğutuyor böyle. Bana da yaptı. John John'daki şey neydi? Setlerimi satacak oldu bana. Ben yarı uyuduğum için şu an. Ne dediğimi.
<laughs> Gençler ne yaptım bir gün biliyor musunuz? Şimdi bizim Jojo Craft diye chatimiz var. Şimdi ben hani End mağazası açtım ya. Aşırı yani bir gün yani bir iki saat haha, her yerden e, WhatsApp grubundan attım mı bilmiyorum.
Tek John John chatinden mi?
Özelden attım galiba.
Yok. Bana özelden atıyorsun.
Şey yaptım.
Haydi. <chuckles>
Gittim dedim ki End'de bayağı bir bulabiliyorsunuz böyle bakın. Aya aşırı derecede iyi setler. Şunların hepsini End'de buldum. Bu ne ya? Nerede iskelet var?
Ben o sırada İstanbul'dayım bir de. Nerede iskelet var?
Ha, bilmiyorum, yakınlarında bir yerde iskelet ölüyor da neyse. Bunların resimlerini atıyorum. Hilal diyorum, bak diyorum, bir sürü diyorum setim var diyorum. Bir sürü malzemem var. Hani gel bunları satayım seni dükkanında satarsın diyorum da bunları kullanmıyorum tabii. Bunları arkadaşıma satacağım gerçekten.
Yalan öyle mi dedin? Öyle mi? <chuckles>
Tamam öyle demedim. Onun farkındayım.
Dedin
Ne dedim söyle bakayım.
Dedin ki ben sana dedim setlerim var dedim. Karşına rakip dükkan açıyorum dedin. Daha ne diyeceksin yani?
E, yemin et öyle mi dedi?
Hayda.
Tabii ki öyle dedin.
Aa.
Dedin ki dükkanını kapat,
Aynen öyle dedin. Ö- Ben de öyle
Oğlum sus.
bende daha
hatırlıyorum.
Eren kankaydık biz seninle.
güzel şeyler var dedin.
Eren öyle bir şey demediğimi hatırlıyorsun değil mi kanka?
Ya ya tabii.
Ben hatırlamıyorum ya. Ben hani bilmiyorum.
İşte yani bu kadar basit. <laughs> Tamam neyse, bana bir tane alevden çehreli ve e, ganimetli bir kılıç verebilecek olan var mı? Bak varsa alırım.
Burak'cığım, e, kılıç satıyorum.
Var var, Ganimet üç vardı.
Ganimet üç ve alevli istiyorum.
Hakan'da.
Ateşli.
Var.
Ganimet üç ve alevli ateşli. Bir dakika dur.
Aa,
Hakan'ın dükkanına bir git bir bak.
Burak'cığım.
tamam. E, Hakan'ın dükkanı arkadaşlar kentsel dönüşüm nedeniyle küçültüyoruz artık dükkanları. Böyle e, yapı market gibi bu ildi güzel olan bir şey olunca.
Evet. Arkadaşlar şimdi benim bu blok zararımı kim ödeyecek? Benim bu blok zararımı <laughs> kim ödeyecek?
Hakan kırıldığı zaman verilir bloklar sana.
Yani mahkemeye vereceğim muhtara. Mahkemeye vereceğim.
Hayda. Hakan nerede?
Tabii. Ben ben o yeri yaparken Burak ağacım bilmem kaç bin lira para harcadım.
Hakan. Hakan. Hakan.
Arkandayım.
Hakan. Nerede? Nerede? Kılıç nerede?
Buradayım. Buradayım.
E satsana.
Buradayım.
E satılmıyor.
Ganimet ve ne şey yapıyordun?
Oho, bu daha bizi dinlemiyor ki. Hakan ganimet ve ateş. Neyse arkadaşlar biz bugün tavukçu dükkanı yapacağız.
Tamam.
Ee, sevgili dostum Eren bana bu bölüm yardım edecek. Redstone'ları o hazırlayacak. Çünkü güzel bir dükkan yapmayı planlıyoruz.
Aynen öyle.
Kardeşim Redstone'ları bize ne kadar geç... <laughs> Ne kadar satacaksın arkadaşı?
<laughs> E,
Dur
Burak ağacım.
vallahi bir e, bin bin beş yüz arası artık gönlünden ne kadar koparsa
bir, iki, üç, altı. Olur kankacığım. Çünkü biz kanadın üç. Kankacığım sen ne kadar dersen. Hilal sen yardım yapmak için ne kadar istiyorsun?
Efendim? Ben mi?
Evet.
Ben setleri istiyorum.
Setleri istiyorsun.
setleri.
Şimdi e, Sayın Burak ağacım.
Yardım, bir şey diyeceğim ilacı. Yardım etmesen de olur arkadaşım.
Keskinlik dört, ganimet üç. üç yüz liradan satışta. Var mı almak isteyen?
Hakan e, ben ateş e, alevli istiyorum.
Ee, alevli istiyorsun. Dur bakayım.
Aynen kardeşim.
O olmayabilir, ben sana söyleyeyim.
Alevden çehre mi?
O zaman
Ben sana satayım Hakan.
Alevden çeyrek kırılmazlık üç var.
Şey var sende bir de.
onları Earth'te birleştiremiyor musunuz?
Evet birleştirebilirim ben. Bana ver Hakan.
Ee, o zaman buyur Hilal abla şunlara.
Aa, sarı kile ihtiyacım var. Hemen yapı markete gitmem gerekiyor. Kankamın dükkanımdan almam gerekiyor. Bir saniye.
<laughs>
<laughs> Gıcıklık değil mi?
Ben şimdi şurada birleştireyim.
Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Şöyle ele. Hoş bulduk. İşte bakın karşılama.
Ee, killerimiz killerimiz sol tarafta.
Yalnız Burak ağacım.
Heh.
Efendim Hakan'cığım.
Hayda. Ee, kılıç, kılıç oldu üç yüz, altı yüz, yedi yüz lira.
Bu ikisi birleşmedi.
Sana söyleyeyim, ikisini birleştirdik tabii.
yedi yüz lira. Ee,
Aynen.
Oo,
İş, işine
Eren kankacığım
maşallah.
geliyorsa saçma atmıyorum.
sende bu kitaplar vardır değil mi? Senden ben kitap alayım. Kaçak kitap <laughs> satıyordun değil mi kanka? <laughs> El altından bana
Ko-,
Aynen kaçak.
kitap.
korsan kitap.
El, el altından kitap satıyorum.
El altından kitap.
Bak bak. Bak bak. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Bak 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 bak. Hemen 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 hemen.
Tacılar. Hilal ablanızı nasıl kazıklamaya çalışıyor? Nasıl kötülükler.
Yalnız e, kuartsım vardı. Kuarts geldi. İstersen kuarts da alabilirsin.
Yem Kan- kanka sence sen bir builder olaraktan sakın beni dolandırma kötü gözükse.
Kuarts lazım olur herhalde bize.
Şimdi bu beyaz yün mü güzel gözüküyor? Bence beyaz yün daha güzel gözüküyor. Yoksa kuars mı?
Bence de beyaz beyaz yün daha güzel gözüküyor.
İşte arkadaş arkadaşın hası burada yani görün arkadaşlar.
Beyaz.
Ee, Hakan e, yaptın mı istediğim kılıcı?
Efendim Burak.
Alayım hemen.
Şu an Hilal abla getirmek üzere. Siparişi oradan verdim. Yani diğer şubemizden getirdik.
Yaz <laughs> Hilal senin çalışan mı? <laughs> Diğer şubeden.
Ee, şöyle komi-, anlaşmalıyız tabii.
Hayır anlaşmalıyız.
Tabii. Ortak çalışıyoruz.
Aa,
Ortak işimiz.
anladım.
Ee, inşallah.
Eren kanka sisteme başlayabilirsin bu arada.
Neye?
Tamam, piston almaya gidiyorum da onları bir alayım.
Tamam kanka.
Geleceğim.
Ee, iyi Hakan'cığım alayım tamam yani hayır demeyeceğim. Alacağım yani.
Tamam. yedi yüz lira. İlk satışımı yapıyoruz.
Zınk.
Teşekkürler.
Aha kazıklandık.
Aynen.
<laughs> Neyse bir kanadı da bin liraya satıyorduk.
Hakan ben de sana para, para alacağım senden.
Az- Aziz sağ olsun dükkanımı zengin etti canım kardeşim. Yani e, öyle bir iyi bir insan. <laughs> Şaka yapıyorum.
<laughs> Abi Aziz ama ne kadar çok para kazanıyor sen biliyor musun?
E tabi Barut'a ben o kadar ben de Barut'un tane yani bugün şey kavgası yaptık Aziz'den.
O barut.
Creeper'ı öldürdü. Barut alma almama kavgası yaptık. Çünkü bir Creeper'ı öldürmek demek on beş lira ya.
Evet gör.
Pahalı tamam <laughs> normal ama yani.
Doğru diyor. <laughs> Vallahi doğru.
Yani bir Creeper öldürmek on beş lira olabilir mi arkadaşlar? En, en, yani bakın bir de bana kazık diyorsunuz ya. Var mı böyle bir şey yani? Bakın kanatlarım yok satıyor ya. Şu ejder kafalarımdan da.
Burak ağacım.
Hı.
Kanatlar yok mu satıyor?
Ya son iki tane kaldı.
Ama va- var. Nasıl oluyor bu iş?
Nasıl Hakan? Onlar kullanılmış kan...
İki tane kaldı işte.
Hakan dalga geçiyor.
Ee, Burak ağacım dükkanı çok hoş.
Ya evet biliyorum.
Güle güle kullan.
<laughs> Tayedi. Bu build'i eee, rahmetli beşinci Minecraft tarihinin en büyük ustası Buğra Craft adlı bir arkadaş yapmıştı. Yayında özenerek ona böyle yapayım dedim ve yaptım.
Hakan.
Eee, şimdi bir saniye. E, hadi de getirin artık kılıcımı ya.
Ge- getiriyorum. Bir dakika. Dur!
Çekil orada.
Yemin ediyorum var ya.
Oha! Oha! Bedavaya kılıç aldım.
Seni, seni mahkemeye vereceğim. Şu an, şu an yaptın.
Bedavaya kılıç aldım la.
Şu an yaptığın şey.
Buraka.
Bedavaya
Nasıl aldın?
Şu an yaptığın şey al
kanka bunlar birbirlerine takas
Yer.
alayım kılıcı.
yaparken takas yaparken kaptım.
Kılıcı alayım.
Al.
Kılıcı.
<laughs>
Beğenmedim zaten, kılıcı almaktan vazgeçtim.
Öyle, öyle bir dünya yok. Yaptırdın o kadar.
Bana <laughs> bana ne? Bana
Neyini beğenmedin?
Yaptırdın o kadar. Hiç. Hiç yani. Burak ağacım gel.
güzel keskinlik basılmamış.
Gel.
Nasıl basamış? dört var. Keskinlik dört var. Nankör.
Ya bu kız da hep bana böyle kötü davranıyor.
Nankör.
Hakan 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 kılıcı direkt satsaydın ya.
Abi yumurtayı satın alırsan. Bir dakika. O, o olmaz o. Sen oradan al.
Niye? Bana direkt kılıcı ben istiyorum.
Abi biz ver, şey vergi me- mevzusu var onun.
Hakan güvenemiyorum ben sana, kusura bakma. Kusura bakma.
Ya vallahi vereceğim abi, yapma işte ya.
Hayır güvene. İlk önce o zaman kılıcı ver.
Ben sen ona güvenme.
Aa, ama ben nasıl güveneyim şimdi?
Sen ona
Ben ben
O zaman o zaman git sandık koy.
Bana ver, ben ortak olayım. Ben ortak olayım. Bana ver kılıcı.
Hayır, hayır sandığı istiyorum. Hayır bu vermez bana. Sandık koy. Buraya Hakan sandık koy.
ne sandığı ya?
Hakan kredi koy.
Ay tamam.
Kılıcı sat diyor.
Ya elli lira
Al.
Sandığı sat.
zarara girdim. yedi yüz elli liraya koyacağım şu an.
Hayır yedi yüz liraya.
on beşe düşürecekti onu.
Hayır, hayır almam, almam bana yedi yüz lira dedi.
A
Hakan yedi yüze versen de.
yedi yüz liraya koydum.
İçine koydun mu? Şuraya güncelle göreceğim, tamam. Hakan sırf zarara gir diye bunu yaptım. <laughs>
<laughs>
Kankacım sen burayı yaparken gençler şimdi yeni dükkanımı göstereceğim. Aa bu arada e, kırmızı kil lazım olsa buyur kanka. Ben de bir gideyim şimdi e, e, mallarımı hazırlayayım.
Tamam. Gerek yok ama neyse. Heh.
Ben yardım edeyim.
Yani tavuklarımı hazırlayacağım arkadaşlar. Bakın şimdi ahırıma gideceğim.
Hayda Atilla öyle.
Çiftliğime.
Oha.
Bir de şuna Hilal ama e, bir kanada şeyi kaç liraya basıyorsun?
Efendim.
E, kırılma kırılmazlık.
Mi?
Durun bir basmayın şuna.
Vay. <laughs>
Mazlı kaç istiyorsun?
Allah kaç varsa ondan bas. <laughs> Yani ne bileyim.
Basarım, ver.
Dur gelince, gelince vereceğim bir dakika. Ama kaç lira parasını söyle. Ona göre evdeki kitaplarımı kullan.
beş yüz.
Çok pahalı. iki yüz veririm.
Burak ağacım kılıcından memnun musun?
Kırılsın kanadı o zaman.
Ne?
O zaman kanadı kırılacak.
Kılıcından memnun musun?
Yapacak bir şey yok.
E o zaman kendim basarım. Evde vardı kitap.
Ya tamam ben basayım.
<laughs> Ne oldu işte gençler, böyle istediğimiz fiyata. Şimdi bunların biraz e, şeyini arttırmamız gerekiyor arkadaşlar.
<laughs>
E, neydi onun adı böyle? Hop. Şöyle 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 şöyle. Tavuklar üretimini arttırmamız gerekiyor ki artık yeni dükkanımız tavukçu olacağı için. Bir tavuğu elli beş liradan sat.
Burak ağacım, e, Concon halkı senden yoğun istek üzerine deri pazarı açmak, açmanı istiyor
Hı.
Aynen.
yani.
Aynen.
Çok fazla yoğun istek var. Bu konu
Tamam, tanesini yirmi
Aynen aynen.
hakkında ne düşünüyorsun?
beş liradan satarız. Tamam. Yani oğlum bir ineğin
Tanesi yirmi beş lira mı? Oha.
Arkadaşlar görüyorsunuz ne kadar kazık.
büyümesi gençler görüyorsunuz değil mi? Bakın hayvanları tek tek okşayarak yediriyorum, besliyorum, büyütüyorum. Bunlar da bana hala kazık muamelesi yapıyor. Ne vurdu lan bana orada?
Yalnız alırım. <laughs>
Ya bak evet.
Tık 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 ne ya? Durun bir. Şuraya tavuk atma seremonisi.
Ne oldu?
Yeni tavuklar çıksın.
Ah, kitabımı buldum.
Tamam. Şunları da bir bitirsem. Ana tavuklar ölmüş lan sıkışarak. Neyse bunları ee, fırın olarak da Hilal'in fırınını değil de kendi fırınımı kullansam tamam daha iyi olur.
Allah ama. Yazık.
Yalnız Burak ağacım benim eski dükkanı acaba ihaleye mi çıkarsak ne yapsak?
Hayır Hakan, senin eski dükkanı yıkacaklar.
Niye?
Direkt yıkılacak değil mi?
Aynen
Aynen.
Ha.
yıkılacak bu.
Şimdi Hakan'ın kılıcıyla arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere fırın masrafından kurtuluyoruz.
Sıfırdan ne güzel.
Ne kadar zekiyim ya. Bakın şimdi.
Hakan'ın kılıcıyla mı?
Ha, Hakan'ın kılıcıyla.
Nasıl yani?
Hakan'ın kılıcıyla.
Kılıç aldı ya.
Aa dur. Hepsi olmuyor çünkü. Ç- şeyden dolayı. Mesela buna vursam direkt tamam. Ama hepsi toplu vurulduğu için hepsini ıs şey yapmıyor. Ha.
Hiçbir şey anlamadım.
Tamam bu kadar.
Ya.
Video izleyenler anladı. Tamam ben bunları şimdi ısıtayım. altı tane ısınmış oldu. Ee,
Hayda. O Burak abi.
ha.
Bug buldum.
Ne oldu?
Ne bu?
Gel buraya gel. Oha.
Hakan bak saçma sapan bir şeyse.
Yemin ediyorum hayır. Hayır hayır gel gel koş.
Nereye geliyor?
E, dükkanımın önüne.
Hangi dükkan ya?
Koş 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 koş. Burak abi buraya ben yaprak koydum. Burası gold oldu.
Hayır, o şey claim'le alakalı.
Hayır of ya.
Ya Allah'ım acı bana.
E ben bunu alırım şimdi.
Bu Hakan.
Hayda.
Ya Hakan sen ne kadar ileri zekalısın.
Alamazsın.
O sana diyor ki bu alan Hakan'ın diye. Hakan o geleli bir ay oldu bu arada.
He tamam. Ben onu bilmiyordum. Özür dilerim.
Arkadaşlar sazan nokta avi'yi şu anda <laughs> görmüş olabilir.
<laughs> Ama bir an dedim harbiden galiba şey oldu, tamam neyse.
Hakan öyle bir şey olsa senden önce onu Burak'ın kapacağından haberin yok mu? Nerede beleş oraya yerleş bir insan olduğu için.
<chuckles>
Durun. Ee, hop bir saniye.
Haber kanadını basayım.
Evet gençler.
Allah.
Neredesin Buğra?
Kardeşim ha- hala niye olmadı sistem? Hah.
Yani oldu da tam olmadı.
Niye?
Ee, aşağısı basınca inmiyor.
Niye inmiyor kardeşim?
Nasıl?
Geri gelince iniyor. Bilmiyorum, ben de anlamadım. Bir şey oldu ama.
Şimdi biz sana o kadar para veriyoruz dedik. Biz bu biz bu dükkan için
Ya lütfen Eren'cim.
O zaman o zaman biraz daha beklemeniz gerek. Hemen hallediyorum.
yani lütfen lütfen ayıp oluyor yani. Tamam neyse.
Dur ben de yardım. Buğra bana şey versene.
Ee, ne?
Kanadı ver basayım.
Yalnız Eren kardeşim glowstone kalmamış şeyinizde ya, marketinizde.
Efendim. Onları da hemen getiririz.
Ne kadar vereceksin?
Şu an stoklar bitik olduğu için.
Ee, ne kadar?
Yani öyle.
<laughs> Eren, dürüst söyle
Tamam.
Heh,
oğlum. Aziz sana ne kadar para kazandırdı oradan?
bak e, para diyeyim.
Neden?
<laughs>
Para diye.
Gerçi ben parayı e, bozdurdum ama e, bayağı bir kazandırdı yani.
Parayı...
Ya Aziz var ya bak kaç videodur onun muhabbetini yapıyoruz. <laughs> Eren'e bir para kazandırdı Aziz.
<laughs>
Aa, kanadım yok, uçmaya çalışıyorum ha. Nasıl çok...
Burak geldim.
Dur.
Abi çok alışveriş yaptı Eren'den Aziz.
Çok güzel olmuş.
Aynen öyle ya. Bayağı bayağı aldı yani.
Ben, ben de aldım.
Esirgemedi parayı.
Ya yanlışlıkla bir bin altı yüze bir şey aldım. Kardeşim.
Sen bir kez altmış dört tane alacağına altı yüz kırk tane mi ne almıştın?
Ha, altı yüz kırk tane almış.
Onu hatırlıyorum ben.
Ge-
Kardeşim biz store niye altı yüz kırk tane koyuyoruz ya?
<laughs>
<laughs>
Erenlerin stoğu yalnız kimsede olmayan stok var. Şurayı yani ben ekmek şey yapamıyorum. Neydi o?
Yetiştiremiyor adam. <laughs>
Ben Buğra'yı arıyorum.
Ya işte çalışıyoruz yani.
Buğra neredesin?
Dur geleceğim geleceğim.
Vallahi helal olsun diyorum size.
Hakan şurayı neden böyle bıraktın?
Gençler bu tarlalar kalkacağı için, yani yerleri değişeceği için şu an buraları düzeltmiyorum.
Koyuyorum.
Evet, buraları çapalamam gerekiyor, farkındayım. Ama şu anda çapalayamıyorum nedense.
Çok güzel oldu.
Çünkü
Kıskandım Hakan.
Taş basamakları kim aldı?
ben almadım.
Biriniz almış onları e, koyarsınız.
Ben de almadım.
Vallahi ben almadım.
Basamak mı?
Öyle diyorsa kesin Hakan'dır.
Basınç plakası mı?
Hayır, e, basınç plakası.
<laughs> Roma'yı kim yaktı? Vallahi ben yakmadım diyorum.
Hakan sende mi?
Hakan da anlamıyor musunuz?
Hakan basın...
Hayır, bende hiçbir şey yok.
E, bende de yok.
Allah Allah nereye gitti?
Vallahi bende yok.
Ben getireyim dur.
Hakan verir misin şunları?
Harbi diyorum ben.
Hakan, seni S D D K'nın yetkisiyle <laughs> Sihir
<laughs>
<laughs>
Bakanlığı'nı.
Bir dakika ha.
Bak bir dakika diyor. Ha diyor.
Yok va harbi diyorum ben de değil bak.
Bak
Tamam, Eren'in envanterindeymiş, görmemiş.
Hemen diyorum.
Değil mi Eren?
Evet.
yok hayır bende değil.
Yemin et.
Ben vallahi bende değil.
Yapıyorum şimdi bir dakika.
Bende olsa ben koyardım zaten.
Tamam. Yaptım ben, getiriyorum.
Hakan sen ne aldın bu arada benden? Ha, slap aldın.
Bakayım nasıl oldu. Olmadı. Ver.
Durun bir.
Hayda. Kaç? on beş lira dur.
Hakan <laughs>
Koydum
Hayda patladı on beş
on beş lira.
bir tane.
liralık creeper.
Evet, tamam teşekkürler.
<laughs> Belki iki tane çıkarsa. Burak kanadın.
Dur geleceğim.
Bu arada tamir edilmesi gerekiyordu. Tamiri de ettim.
Aa, şuna Burak'ın eşyalarıydı arkadaşlar. Burak bugün öldü. Şuraya koydum eşyaları. Ben diyorum bunlar.
Harbi mi?
Tamam sağ ol.
Eren dükkanınızda tuğla satılıyor mu?
Paramı verebilir misin?
Ne?
Ah.
Satılıyor.
Tuğla eee,
<laughs> Ya Allah.
Kanadı ver.
o şekilde tuğla yok. Dediğin şekilde.
Tamam koy bir şey, herhangi bir şey.
Brick.
Tamam ben yaptım. Basamak yaptım onu hallettim.
Hı, tamam.
Gençler yine gördüğünüz gibi kazıklanıyoruz şu anda. <laughs>
Hı hı.
Yani şu an göz göre göre kazıklanıyorsan o kazıklanma değil.
Allah! Of korktum.
Koydum bura.
Geliyorum. Hakan şu dükkanın kenarlarını düzgün tutsana. Çok kötü gözüküyor.
Düzgün tut derken?
üç yüz kırk dokuz nokta. Hilal çok sağ ol yani. Ha, şurası.
<laughs>
Şurası. Şurası.
Arkadaşlar indirim yaptım. Ne yapayım yani?
Buraları mı diyorsun?
E, evet şurada şey yok.
Aynen niye?
Var abi, ben görüyorum şu an.
Şurada yaprak var mı?
Yok Hakan.
Yok ya.
Vallahi ben screenshot alayım, video koy.
Yok.
Bende var şu an.
Ya tamam Hakan, kısa süreli bug olabilir. Tamam, bunda heyecan yapma. Relax ol. Tamam. Ama yok orada.
Nerede bu şey ya?
Hayda.
Eren nasıl gidiyor?
Tamam bitti.
Tamam. Şeyleri e, şu...
Ama şunları bir koyayım. Bir saniye.
Aynen.
Şuraya da şey koyulacak.
Şimdi gençler
Vallahi güzel oldu dükkan şu an. Çok hoşuma gitti.
<laughs> Bir tane kaldı.
kırmızı şey dur.
Sistem yapıyorsunuz değil mi böyle?
Dur ben evden getireyim mi?
Bir tane kim kaldı?
Şey evden.
Dur koydum koydum
He, tamam.
Tamam geldi geldi.
vardı vardı. Bende vardı koy.
Oo çok güzel oldu.
Gençler yeni dükkan.
Ama zamanlaması.
Arkası kırılacak mı şurası?
Yok oraya işte şey koyacağım, tavuk.
Arkasında sistem var.
Bak bir kapı çıkın. Bir çık. Aç.
Kaldık burada. <laughs>
Aç. C E. <laughs>
<laughs> Olabilir ha. Dur dur dur.
Aç.
Videonun başına koymam için öyle bir şey yapabiliriz bir saniye ya.
Bir dakika dur.
Ee, sandık sat sandık ver.
Kapat. Kapanmadı. Hakan şuraya bas.
Çünkü oraya bir şey yapıyor şu anda.
Tamam.
Ha, geciktirmeyi mi azalttı?
Şimdi Burak sen...
Aynen. Ee,
Sandık versene Hilal bana. Tamam şimdi gidip çıkabilirsin.
ama koyamazsın ki şimdi.
Niye?
Hilal var ya.
Ha. Şimdi bir çık. Dur be.
Heh, dur dur açma açma. <laughs> Kal.
Tamam.
There is the baby.
Kaldı.
üç, iki, bir. C.
Ee,
<laughs> Gençler bakın tavuğun iç...
Hayda.
Lan tavuğun kafası kötü gözüküyor ya. Bir dakika. Ta-
ama orayı ben kapatacağım. Tamam dur. Orasını ben sistemini ayarlıyordum ya. O yüzden açık kalmış.
Hadi bir daha C E yapalım.
Tamam.
Çalışıyor mu şu an? Tamam.
Durun bir ya. Şu kenarları da şey yapalım.
Dur bir dur dur.
Bak kırdın her tarafı yine.
Şu, şeyi çaldınız. Kırmızı.
Dur dur. Şimdi açın bir.
C. <laughs> Ya Eren ne yapıyor?
Burak ölüyorsun.
Dur dur.
Ne yapıyor? Neden orada?
Sen Burak'ı da almışsın.
Ee, şimdi kapat bir.
Burak'a da bana da almışsın.
Çık Hakan.
<laughs> Eren çok komik gözüküyor.
Heh, tamam.
Ne yapıyor?
Şey zamanını ayarladım da.
Eee.
Da ben şimdi nasıl çıkacağım <laughs> buradan? Şöyle.
Ya Allah'ım.
Dur dur Allah'ım.
Lan yeter de.
Lan oğlum yavaş dur.
A- açın şunu.
Gel.
Hayda.
<laughs> Heh, tamam.
Tamam.
Tamam. Aynen süper oldu.
Sen de mi güleceksin?
There is the baby. C.
Zombi.
Hop tamam. Şimdi çıkın bakayım dükkanımın içinden. Bu kadar güzel bir dükkan yapmış olabilirim. Bu da sizi kıskandırmış olabilir. Farkındayım ama.
Öyle bir dünya yok.
Ee, bu chest'te böyle bir double chest'te satış yapamıyoruz değil mi?
Ee, yapabiliyorsun ama e, ilk önce tekte açman lazım pazarı.
Yapabilirsin.
Nasıl?
Ha.
Öyle mi?
Aynen öyle bir sistem var. Yani yapabiliyorsun.
Durun bir.
Pişmiş tavuk olarak şuraya.
Aslında tuzak...
Tanesini iki liradan satacağız gençler.
Hı.
Aa, bir dakika.
Hayda ne oldu?
Ana şey ama tabelayı kırman lazım o zaman.
Aa, tabela geliyor oraya.
Hani tabela kır.
Tabelayı kırabiliyor muyuz?
Evet kırabiliyoruz.
Kırabiliyorsun aynen.
Bu sefer ins- insanlar kaç para olduğunu göremeyecek.
Tamam.
Ya
Ama üstüne
Üzerine tıklayınca
iki lira.
tıklayınca gözüküyor.
gözüküyor.
He aman.
Hakan'cığım bak görüyor musun? İnsanlar da bütün herkes çareyi biliyor. Sen hala. Tamam. Keşke şu yanda da gözükse.
Aynen aynen. Oraya da bir koysana, tıklasana bir.
Eee...
Şeyle tav tavukla bir. Belki o
Tavuk
Olmaz ki.
Hmm, <laughs>
olmaz Hakan. Neyse ama güzel oldu değil mi yeni dükkanım?
Şey yapabilirsin Buğra. İki tane, bir tuzaklı chest, bir tane şey chest.
Hmm, mantıklı.
Ama ikisine de aynısını koyarsan olur.
Bak al sana tuzak kancası vereyim bir tane. Al tuzak
Ben de
Al bende var.
kancası. Chest'i koy yanına.
diyecektim de.
Al neredesin?
Vallahi aklımdan geçti.
Chest yok yanımda.
Var işte onu kıracağım. Sol sağdakini.
Diğerini kır.
Ha, mantıklı. Ama ya arkadaşım lütfen şununla oynamazsanız sevinirim.
Ferizli insan hayalleriyle oynamayın.
Ya.
<laughs> Hakan bir git şuraya.
<chuckles>
Hakan yemin ederim döveceğim seni. Ee, bu da iki lira.
Satılmıyor mu onda yoksa? Ha, satılıyor.
Tamam, güzel oldu.
Güzel oldu valla.
Aynen. Şimdi gençler böyle gelip tavukçumdan tavuk alabilirsiniz.
Buğra abi bak, benim bir taktiğim var. Bak sen buna kaça satışa koydun? ikiye mi? Buna iki buçuğa koy.
Ki.
Anlamıyor.
Hakan.
<laughs>
Bu pazarcılık taktiğidir.
Hakan'cığım herkes Aziz ve sen.
Harbi diyorum. Allah.
<laughs> Yani millet bak.
Güzel oldu yalnız.
Tamam şaka yapıyorum. Ee, yok onu onu biz yedik çünkü.
Şey ben de şaka yapıyorum tabii.
Burak'la biz yedik. Onu ilk kazıklanan bizdik.
Evet yediniz, farkındayım biliyorum.
Tamam. Ee, arkadaşlar videomuzun burada sonuna gelelim. Daha fazla ConConcraft için videoyu beğenmeyi unutmayın.
Ben öldürdüm.
Videoda olan arkadaşlarımın kanalları açıklamada var.
Sistem ücreti, sistem ücretini vermedin.
Aa, kanka koy hemen sandık.
Onun <laughs>
Lütfen.
Sandık koy. Sandık koy. Sandık koy.
sandım yok. Sandım yok.
Sandık verin. Sandık verin.
Ben vereyim sana.
Sandık verin.
Buyur Eren kardeşim.
Sandık ver.
Ama beş lira komisyon alırım al.
Kardeşim. Ya o Hakan.
Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum.
Ya o,
<laughs>
<chuckles>
onu nasıl vereceğim beş lirayı?
Onu da sandık.
Evet arkadaşlar şimdi e, görün.
Onu hallederiz.
E, iki liraya aldığım tavuğu <laughs> bin beş yüz liraya
Allah belanı versin seni.
satıyorum.
<laughs> Gidip şunu satayım hemen geri koyayım. Bir dakika.
Aa dur bari keşke bin beş yüz ikiye koysaydım.
<laughs>
<laughs> Sahtekara bak ya.
<laughs>
Hoşçakalın ve bay bay.